Böyle iki tane dangalak çıkıyor. yirmi beş sene önceki iktidar, yirmi beş senede bunlar oturmaya mı geldi? Ne yapacaktılar zaten? Hastanelerde git de bir bakalım bir profesör var mı? Muayene olabiliyor musun? Tam gün yasasından sonra özel hastanelerle anlaşmış adamlar muayenehanelerinde para ödüyoruz. Gidip özellerde de dünyanın parasını verip ameliyat oluyoruz. Olamayanlar da yoğun bakımlarda sürünüyor zaten. Neredeymiş öyle sağlık varmış, ilaç alıyoruz diyor. Lan hangi ilacı alıyorsun? İthal ilacı alamıyorsun bile. Uyduruyorsun. Şimdi ne alıyorsun? Aldığın iki tane aspirin parolonu zaten paranı ver al. Yalan söylüyorlar. Hiç inanmayın. Böyle iki tane cahili buraya getirmişler. Hak bilmiyor bilmem. Bu zaten iki tane makarnayla evinde de geçiniyor. Bak burada bu kadar insan var. Bir sorun, hangisi evine tam ekmek götürmüş, evinde mutlu. Ramazan geçti, ne aldı, ne yediler? Bayram oldu, hangisi giydirdi? Ne yapıyor? Hiçbir şey yok. Bunlar var ya, yandaş oldukları için, kar sağladıkları için iki aldıkları üç ayda aylık üç yüz lirayı beş yüz lirayı tepe ediyor. Ya cahil zaten bu üç yüz lirayla mutlu oluyor. Bunun neyine soruyorsun ki? Bakın ben işletme mezunuyum. dört yıllık lisans okumuşum. Ağdacılık yapıyorum. K P S S sınavında seksen iki alıyorum. Alanımdan doksan bir alıyorum. Mülakatta kaybediyorum. altmış iki alan gidiyor. Sence bu doğru mu? Mutlu değiliz arkadaşım. Üniversiteli kimya mühendisleri BİM'lerde çalışıyor. Bütün parklara bakın. Hep Suriyeliler var. Hangi insan gidip de Millet Parkı açtım diyor. Geçen akşam gittim. Yayım yayım oturmuşlar. Oturamıyorsun bile ya. Bunları doldurdu abaza abaza adamları. Bir bakıyor musunuz Ukrayna'ya? Ne kadar gerçekten milliyetçi insanlar. Niye gelmiyor erkekler ya? Kadınlar hüngür hüngür ağlıyorlar. Bunlar da habire ürüyor. Çok güzel. El birliğiyle işte otursunlar bunlar hepsi mültecilerle. Yarın kız alıp kız da versinler. Herkes memnunsa iyi o zaman. Ekmek elli lira da olsa bunlara hiç üzülmüyorum. Gebersinler. Yapacak bir şey yok. Alkışlıyorlarsa otursun alkış.